Ella Bella Bingo. Ella Bella Bingo. I play all day with all my friends. And if things go wrong, I try again. Ella Bella Bingo. Ella Bella Bingo. Woo! You can be what you want to be. Like me. Ella Bella Bingo.
Tombul kedi. Henry! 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 Çık çık. Henry'yi arıyorum sevgili Gloria. Onunla birlikte oyun oynayacaktık. Çık çık. Henry! Henry neredesin?
La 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 la. Merhaba Ella.
Merhaba Bayan Burke. Henry'yi gördünüz mü? Buralarda bir yerde olmalı.
Aa, az önce onu gördüm ama nerede gördüğümü hatırlamıyorum. Oh, neredeyse kendi adımı bile unutacağım. Aa, evet, hatırladım işte. Evet, tam oradaydı. Parkın yanındaki ağaçların arasındaydı.
Teşekkür ederim Bayan Burke. Gidelim Gloria. Henry! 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 Sonunda seni buldum.
Merhaba Ella.
Aa, ne kadar da tatlı bir kedi. Bak Gloria, Henry çok güzel bir kedi bulmuş. Cik, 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 cik.
Adı Jack. Jack, Ella'ya merhaba de bakayım.
Adı gerçekten bu mu?
Bu adı ona ben verdim. Sabahtan beri burada onunla oynuyorum. O benim yeni arkadaşım. Değil mi Jack?
Merhaba Jack. Sen çok iri bir kedisin.
Bence karnı acıkmış görünüyor. Sen ne dersin?
Evet. Baksana, buzdolabında dünden kalma biraz balık olacaktı. Gidip onu Jack'e getirelim.
Tamam. Burada bekle Jack. Sana yemek getireceğiz. Hemen döneriz. <laughs> Jack! Biz geldik. Jack! Sana süt ve balık getirdik. Çok seveceksin. Nereye gitmiş olabilir? Jack! Jack!
Jack! Jack! Jack! Hadi ama Jack, yemek zamanı.
Kediler çağrıldıkları zaman hemen gelirler. Jack! Jack!
Fazla uzağa gitmiş olamaz. Daha az önce buradaydı.
Belki de artık benim arkadaşım olmak istemiyordur.
Aa, Henry, tabii ki istiyordur. Nerede acaba? Hadi arayalım. Belki de bir yerlerde uyuyakalmıştır.
Haklısın. Kediler uyumayı çok sever.
Bak gördün mü? Hadi arayalım.
Bana kalırsa güneşli bir yerde uyuyordur. Kediler gün ışığını çok sever. Jack! Jack! Neredesin? Onun içinde olması mümkün değil Ella. O kapağı Jack açamaz.
Haklısın, açamaz. Ama benim aklıma gidebileceği bir yer geldi. Belki de buradadır.
Hayır Ella, burada da değil. Yeni arkadaşımı kaybettim.
Aramaya devam edelim Henry. Bak, Joseph burada. Belki onunla arkadaş olabilirsin.
Olabilir. Joseph'in benimle arkadaş olmak istediğini hiç sanmıyorum.
Aa, öyle söyleme Henry.
La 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 la.
Baksana, belki de Bayan Burke kediyi görmüştür. Bayan Burke, Jack'i gördünüz mü? Siyah beyaz bir kedi. Henry ile oyun oynuyordu ama ortadan kayboldu.
Siyah beyaz bir kedi mi?
Evet, fark etmemiş olmanız imkansız. Çok büyük bir kedi.
Aa, çok üzgünüm ama onu görmedim hayatım.
Aa, olamaz.
Peki sizce nereye gitmiş olabilir?
Ben küçükken kedilerimiz vardı. Bazen biri ortadan kaybolup evin en sıcak ve en sessiz yerinde saklanırdı.
Buldum. Gidelim Henry.
Hı? Oh.
Nereye gidiyoruz?
Şşş, birazdan görürsün. Bak Henry, işte orada.
Evet. Jack, sonunda seni buldum.
Vay canına.
Yavru kediler hakkında bir şey söylememiştiniz Bayan Burke.
Fırsat vermediniz ki. Yavrulamak üzere olan kediler sessiz ve sıcak yerleri tercih eder çocuklar.
Aa Jack, sen gerçekten çok akıllısın. Yavrular çok şirin. Bak Ella, ne kadar sevimliler değil mi?
Evet, öyleler.
Adının Jack olduğuna emin misiniz çocuklar?
Hayır, bu Henry'nin ona verdiği bir isim. Onun erkek olduğunu sanıyordu da.
Şimdi ona yeni bir isim bulmam gerek.
Buldum. Yeni adı Henrietta olsun. <laughs>